Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansanız, kralsanız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün bakım uzadı. Bununla hakkında bir bilgilendirme vereceğim. Bakım ne zaman açılır? Bunların hakkında, bakımda neler gelecek? Bunların hakkında bir bilgilendirme vereceğim. Kısa bir video olacak. O yüzden bu videoyu atlamadan, zıplamadan izleyin ki detaylı bir şekilde anlayın diyorum. Arkadaşlar dev çekilişimiz de devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Gördüğünüz üzere şöyle tıkladığımızda oyun açılmıyor. Sunucu bakım yapılıyor diyor. Bakımla ilgili en son bilgiler göz atmak için resmi web sitemizi ziyaret edebilirsiniz diyor arkadaşlar. Şimdi web sitesini ziyaret edelim ve gerekli bilgileri oradan alalım diyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bilgileri iPhone ve Android için gerekli bilgileri burada yazmış. Arkadaşlar bir maçta etkinliği gelecekmiş. Portekiz ve rakibi bir ülke arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı doğru inelim. Bakım uzatıldı. Bu bilgilendirmeyi sizlere bakımın uzatıldığına dair bilgilendirmek için yayınlıyoruz. Yeni bitiş tarihi ve saat şu şekilde 17.07.2020. Vermiş olduğumuz her türlü rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum ve kullanıcılara hizmet kaldığı yerine devam edene kadar biraz daha beklemenizi rica ediyoruz diyor arkadaşlar. Yani saat 07.30 diyor. Yani arkadaşlar bu Türkiye saatiyle ne zamana denk geliyor tam olarak bilmiyoruz. 07.30'da bitseydi zaten şu an oyun açılmış olacaktı Türkiye saatiyle. Almanya ile Fransa'da gelecekmiş arkadaşlar. Bunu da buradan görüyoruz. Bakın ne zaman biter arkadaşlar. Resmi bir bilgiler burada verilmiş. Lakin onu da geçerse arkadaşlar Konami bize bakım ödülü olarak, telafi ödülü olarak neler verir diyorsanız arkadaşlar, bakım uzadığı için geçen dün yani dün arkadaşlar bakım uzamıştı. Onun için 10.000 GP para vermişti. Bugün de 10.000 GP para vermesini bekliyorum arkadaşlar. MyClub parası demiyorum, GP parası diyorum. 10.000 GP vermesini bekliyorum arkadaşlar. Bakım uzatıldığı için habersiz bir şekilde. Yani bekleyip göreceğiz diyorum. Oyun açıldığında yine bir efsane video ile karşınıza gelirim diyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.